Yani inşaatını yapıyorsun erkek aynı sevgili tamamen şimdi o artık Kuzey Anadolu fay hattında.
Teşekkür ederim.
Hayır, bir tane Arzu Başkan. Arzu Başkan.
Belki bir iki tane masa, bilardo masası altında.
Şimdi geç abi sen de başka
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Başkanım
Taşıyorsunuz. Allah size kolaylık versin her şeyden önce.
Hepimize, hepimize sağ olun.
Biz de bugün sizi misafir etmişken, bu fırsatı bulmuşken diyoruz.
Evet başkanım, teşekkür ederim.
Ne yapsaydık şu anı Gemlik'i
Tabii bayağı yıllarsa bu.
Evet, Hurşit Bey'deyiz.
8 veya 10 tane yakın köylümüzün yerli Sayın Başkanım çok zor durumdalar. Çünkü sahile, çünkü bir tane var, o da ikinci durakta vatandaş gelip gider. Sağ olun, var olun başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
İçeceği, yani eski tabirle vazgeçilemeyen lüzumlu maddeler manasına geliyor. Hani
Gemlik Belediye Başkanım ve siz sevgili misafirlerimiz.
Yapacaksınız diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bol kazanç diliyorum.
Dualarımızı teşebbüs edilen müteşebbislerin bu
Şimdi ne olacak buraların durumları başkanım? Yani bir Yapmıyor.
şey yapmıyor.
O etrafı yıkılıyor, bizim o evler.
Önerilerini, isteklerini aldık. Sonrasında akabinde muhtarlarımızla bir araya geldik. Yine Ticaret ve Sanayi Odamızla bir araya geldik. Ticaret ve Sanayi Odamızın yine önerilerini ve taleplerini, hatta çok farklı güzel önerileri de oldu. Onları paylaştık, onları konuştuk. Nasıl çözebiliriz'i konuştuk. Sonrasında dediğim gibi muhtarlarımızla bir araya geldik ve muhtarlarımızla bir sene önceki toplantının sonuçlarını paylaştık.
Bugüne kadar yapılan, yapılmayan ya da devam eden hizmetlerimizi paylaştık. Tabii ki Gemlik önemli. Gemlik yaklaşık 120 bin, 125 bin nüfusa sahip bir ilçemiz ve 40 kilometre sahili olan, denizle buluşan ve hemen yakınında göle kadar uzanan ve Orhan Gazi ile birlikte yine İznik'le birlikte bir gölü de olan ki oradan da etkilenen, gölden de etkilenen bir ilçemiz. Burada yapmış olduğumuz hizmetleri paylaşmaktan ziyade birçok hizmet devam ediyor. Altyapı, üst yapı hizmetlerimiz devam ederken burada yapılacak olanlar önemli. Onun için önümüzdeki süreçte Gemlik'in daha önceki yıllarda talep edilip de yapılmayan birçok hizmetinin gerçekleşeceğini burada çok rahatlıkla söyleyebilirim. Lojistik merkezi olsun. Yine yat limanı gibi projeler olsun. Yine yeşil OSB dediğimiz burada OSB ama yeşil OSB tanımlamasına uyan dünya standardında bir OSB'ye Gemlik'te imza atabiliriz. Bu konuda da zaten ticaret odamız da hazır. Esnafımızla ilgili projelerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Tabii bunlar yeter mi? Yetmez. Ama önemli sorunlardan bir tanesi altyapı ile ilgili su, kanalizasyonla ilgili sorunlar. Bu konularla ilgili de yoğun bir çalışma yapıyoruz. Ve bu önümüzdeki süreçte bunların en aza indirgenmesi için, en aza inmesi için bütün planlamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Nasıl ki Bursa'mızın dört bir yanında aynı anda çalışmalara devam ediyorsak, o çalışmalardan bir kısmı da yine Gemlik'te devam ediyor. Onun için Gemlik hepimiz için, Bursa için de çok değerli, kıymetli bir yer. Burada ticaret hacminin büyük olması, özellikle gemi ticaretinin burada olması elbette ki Bursa'ya değer katan, vergi anlamında da değer katan bir ilçemiz. Yine serbest bölgenin burada olmuş olması. Bunların her biri aslında Bursa için kıymetli. İşte TOGG'un burada olması, yeni yapılan akü fabrikasının burada olması ya da farklı düşüncelerle farklı ortaya çıkacak projelerin burada gerçekleşme durumunun söz konusu olması Gemlik'i Bursa açısından önemli kılıyor. Onun için ben burada hem Gemliklilere teşekkür ediyorum hem de sanayicimize, burada yatırım yapanlara yürekten teşekkür ediyorum. Bizler de onların talep ettiklerini yerine getirmekle kendimizi sorumlu hissediyoruz. Aynı zamanda yapılacak olan projelerde direkt katkı sağlayan bir anlayışa sahip olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum.
Bir sorum olacak Bursa Hakimiyet'ten Ceren Sümbül. Yakın bir zamanda Gemlik Termal açıldı. Daha doğrusu tamamlandı ama açılmadı.
Açılacak.
Ne zaman açılacak acaba?
Açılacak. Evet, Gemlik termal tesisi termal biraz gecikti. Gecikmesinin sebebi orada farklı hatalı imalatlardan kaynaklanan bir sorundan dolayı biraz uzattık ve tamamladık. Ancak değerli arkadaşlar, bir tesis yapıyorsanız o tesisin insanlara, çok fazla insana hizmet etmesi gerekiyor ki o tesisin amortismanı olsun. Kamusal anlamda söylüyorum. Ne kadar çok insan o tesisi kullanırsa amortismanı o kadar kısa sürede sağlanacak demektir. Ancak görmüş olduğumuz tesisle ilgili sorunları biliyoruz. O sorunları ortadan kaldırmak için uzunca süre onun üzerine çalıştık ve yakın süre içerisinde de bu tesis faaliyete geçecek. İsteğimiz çok insan tarafından maksimum düzeyde kullanılsın. Bizim anlayışımız bu. Biz bu tesisleri yaparken mutlaka profesyonellere danışarak yapılmasının tarafındayız. Arkadaşlarımız spor tesislerini yaparken de, kültürel tesisleri yaparken de, sosyal tesisleri yaparken de büyük bir araştırma yapıyorlar. Bu araştırmalar sonucunda o tesisin orada insanlara ne kadar fayda getireceğinin hesabını yaptıktan sonra biz o tesisle ilgili kararımızı veriyoruz. Yapalım yapmayalım diye. Bunu önemsiyoruz. Bu anlamda yapılmış bir tesis maksimum fayda getirecek düzeye getirdik. Bunun oluşumunu sağladık. Şimdi açıyoruz.
İkinci sorum ise yakın bir zamanda Görükle metrosu çalışması için sahadaydınız. Görükle metro projesi hakkında yeni bir gelişme var mı?
Evet, Görükle metro, Görükle'ye ulaşması için metro hattının bu konuda çalışmalarımızı hızlandırdık. Geçen yıldan beri üzerinde çalışıyoruz. Şu anda etüt çalışmalarıyla ilgili ihalemizi yaptık, bitti. Kısa zaman içerisinde bunun sonuçlarını aldıktan sonra bakanlığımıza teslim edeceğiz. Bakanlığımız da akabinde hemen metro inşaatına, metro istasyonu, Bursaray'ın devamı olan, şimdi Görükle metrosu diyoruz ama aslında Bursaray diyelim. Bursaray'la ilgili bu uzatma çalışmasını, 4,5 kilometrelik uzatma çalışmasını gerçekleştirecek. Görükle'den geçen hat Balkan Mahallesi'ne kadar uzayacak. Bunun projeleri devam ederken diğer taraftan da depo alanı ile ilgili çalışmaya başladık. Niye bunu söylüyorum? Çünkü depo alanı olmadan bu tesisi biz rentable çalıştıramayız.
100 araçlık bir depo alanımız var. Üniversite, bakanlık ve belediye işbirliğiyle yapılan bir proje. Bunun karşılığında bazı yerlerde belediyenin de katkısı olacak üniversiteye yeri tahsis etmesi sebebiyle ki bakanlığımız depo alanının yapımına da başlamış durumda. Yani şöyle diyebiliriz, Bursaray artık Görükle ile buluşma zamanının sürecini başlamıştır. Ben bakanlık yetkililerimize teşekkür ediyorum. Akabinde de raylı sistemi de oraya uzattığımızda artık Görükle'den ya da Balkan Mahallesi'nden vatandaşlarımız çok rahatlıkla kentin bir yerinden bir yerine Bursaray'la ulaşmış olacaklar.
Son olarak başkanım, Gündoğdu'da bir yangın çıktı. Yangına dair bir
Şimdi duydum, biraz önce gelirken duydum. Tabii bu sene yangınlardan dolayı çok sıkıntı çektik. Özellikle mevsimsel itibariyle çok kurak bir mevsimden geçiyoruz. Ve dünyada da maalesef kuraklığın devam ettiğini görüyoruz, Avrupa'da da. Ancak ülkemizde daha fazla bunun etkisini yaşayarak görüyoruz. Ve bunun sonucunda maalesef bir daha ikaz etmem gerekiyor. Anız yangınlarından dolayı, anız yakmalardan dolayı ormanlarımızın da kül olduğunu görmek beni fazlasıyla üzüyor. Defalarca söylüyorum. Geçen yıldan başlamak üzere sürekli hatırlattım. Anız yakmayın. Anız yakmaya müsaade etmeyin. Anızları yaktırmayın. Müdahale edin dememize rağmen halen daha kim bu milletin, bu çiftçimizin aklına soktuysa bu anız yakma işini, yani ne diyeceğim bilemiyorum. Ancak yazıktır, günahtır yani. Ve anız yakmalarından dolayı birçok ağacımızla birlikte ormandaki birçok canlımız yok oldu. Ama bunları tekrar yerine koyacağız mı? Koyacağız. Zaman geçecek belki ama yerine fazlasıyla koyacağız. Ben Bursalılara yangınlarda göstermiş olduğu dayanışmadan dolayı inanılmaz şekilde teşekkür ediyorum. Yani inanılmaz bir dayanışma gösterdiler. Türkiye'ye örnek bir dayanışmayı gösterdiler. Bugün biraz önce başlayan Gündoğdu'daki yangın şu anda müdahale ediliyor. İnşallah kısa süre içerisinde kontrol altına alınacaktır ve yangınların olmamasını diliyoruz. Yani bu son olsun diyoruz artık. Yeter diyoruz yani. Gerçekten yeter. Ha bunlarda insan eli, evet, ben bu yangınların tesadüfen çıktığına inanmayanlardanım.
Çünkü bunun tespitini de yaptık ve gerçeğini de gördük. Nasıl yakıldığını da gördük insan tarafından. Onun için doğaya sahip çıkmamız lazım. Doğayı kirletmeden doğayı korumamız lazım. Attığımız her bir sigaranın çevrede yangına sebebiyet vereceğini bilmemiz lazım. Gittiğimiz piknikte bıraktığımız her cam şişenin ya da plastiğin doğaya hem çevresel kirlilik yaptığını, aynı zamanda da doğada yangına sebebiyet vereceğini bilmemiz lazım. Bunun gibi. Onun için doğayı korumak zorundayız. Doğayı korumak demek geleceğimizi korumak demektir. Doğayı korumak demektir, korumak demek ekosistemi korumak demektir. Ekolojiyi korumak demektir. Onun için bu yangınlardan dolayı gerçekten üzüntülüyüm ama kısa süre içerisinde kontrol altına alınacağına inanıyorum. İnşallah bir daha yaşamayız diyorum. Evet, teşekkürler.